on dokuz Eylül Pazar günü aralarında Diyarbakır'ın da olduğu yirmi beş ülkenin yüz elli şehrinde eş zamanlı olarak Süslü Kadınlar Bisiklet Turu adı altında sözüm ona bir etkinlik yapılması planlanıyor. HÜDA PAR Diyarbakır İl Başkanlığı'ndan söz konusu ahlak dışı etkinliğe tepki geldi.
Peygamberler şehri Diyarbakır'da tepki çeken bir etkinlik yapılmak isteniyor. Hafta sonu yapılması planlanan Süslü Kadınlar Bisiklet Turu etkinliğine HÜDA PAR Diyarbakır İl Başkanı Faruk Dinç'ten tepki geldi.
Diyarbakır'ımızda on dokuz Eylül'de, on dokuz Eylül Pazar gününde Dünya Otomobilsiz Kentler Günü ismi altında sözüm ona süslü kadınlar bisiklet üzerinde pedal çevirecekler ve bu kadınlarımız güya süslenecekler, bisikletlerini süsleyecekler ve Diyarbakır'ımızda bu şekil bir tur atacaklar. Çevrilen pedalın arkasında farklı projelerin olduğu ve farklı amaçların olduğu kadınlarımıza, Diyarbakır'ımıza, memleketimize yakışmayan şeylerin, yakışmayan durumların olduğunu biz düşünüyoruz. Kadınlarımıza yakışan en güzel süs edeptir, iffettir, hayadır.
Dinç, Dünya Otomobilsiz Kentler Günü'nde otomobilsiz kent düşüncesinin kadına evrilmesine anlam veremediklerini ifade etti.
Kadınların kendini süsleyip e, bisiklet sürüp güya şehirde e, kadınların görünürlüğünü artıracaklarmış. Yani bu otomobilden bu kadına nasıl bir bağlantı kurmuşlarsa orayı da e, anlamış değiliz. Biz bu bisiklet üzerinde süslü kadınların veya bisiklet üzerinde çevirdiği pedalların arkasında bunun arka planında bir proje olduğunu ve bu bizim memleketimizde edepli, hayalı, iffetli kadınlarımızı tek değil erkeklerimizi ve tüm vatandaşlarımızın aslında o haya duygusunu öldürmeye yönelik bir proje olduğunu düşünüyoruz.
Söz konusu etkinliğin kabul edilemez olduğunu belirten Dinç, Diyarbakır halkının karşı olduğu etkinliğin yapılmasını istemediklerini dile getirdi. Dinç yerel yetkililere çağrıda bulundu.
Bu etkinliğe izin verirseniz siz Diyarbakır halkına en büyük kötülük yapmış olursunuz. Nitekim biz görüyoruz ki bu tür yapılan etkinlikler gençlerimizin zihinlerini bulandırmaktadır. Gençlerimizi ahlaki yönde çöküntüye uğratmaktadır. Yani bunun Etkinliğin e, basit bir bisiklet turu olduğunu mu düşünüyorlar acaba? E, bizim e, çağrımız yetkililerden Diyarbakır'ın örfüne, kültürüne, adetlerine uygun olmayan bu tür etkinliklerin e, yapılmasını istemiyoruz. Halkımız da istemiyor.